Merhaba. Daha önceki videolarımda e, konuları bahsetmeme manevi izin olmadığı için söylememiştim ama şu andan sonra siyasi gelişmeler, bürokratik gelişmeler ve e, diğer e, dini konulardaki yapılanmalardan e, Allah'ın izniyle manevi toplantılarda konuşulanlar ve e, buna istinaden dünyevi toplantılarda konuşulanların manevi olarak elhamdülillah bize gelen haberlerini e, sizlere hızlı bir şekilde Rabbimin bana uygun gördüğü e, izinler e, doğrultusunda sırasıyla açıklamaya devam edeceğim. Teşekkürler. E, daha önce Afganistan'da bu başlangıç olarak denenme olayı olmuştu. Hilafet Devleti'nin kurulması ama e, orada tam netice alınamadığı için e, yurt dışındaki diğer aktif e, Siyonist ve ateist aynı zamanda e, şeytani faaliyetleri.